Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşınızdayız. Bugün de sizler için Yalı Çapkını dizisine özel fotoğrafları paylaşıyoruz arkadaşlar. Başrolünde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yer aldığı dizi heyecan dolu bölümlerle izleyenleri için geliyor. En güzel kareleriyle beğeni toplayan dizinin bu güzel fotoğraflarını buyurun sizler de izleyin arkadaşlar. Umarım sizler de diziyi izliyor ve beğeniyorsunuz. Başrol oyuncularının bu kadar birbirine uyumu çok beğenildi. Dizi kısa sürede büyük bir izleme sayı topladı. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz. Diziyle ilgili yeni kareler geldikçe paylaşmaya çalışacağız. İzlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.